Merhaba sevgili dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi ülkemizden döndük. Yine gurbete. Bugün de ilk yaptığımız iş vergi dairesine uğramaktı. Yani burada vergiler çok sıkı tutulduğu için onu görevi olarak bildiğimiz için onları mektubumuzu gönderdik. Neyse buralara gene bir şeyler yapılıyor. Çadırlar kurulmuş. Bakın böyle. Yani bazı bir şeyler satış yapılacak buralarda ama böyle çadır hayırdır inşallah. Kitap mıdır nedir bilen yok. Buraları komple kapatılmış. Bakın ara kurulum şeklinde. Ha, buraya araca kapatılmış burası bugünden itibaren diyor. Dostlar şimdi şöyle bir şehri bir gezelim bakalım ne var ne yok. Geçen arkadaşlar Stuttgart'ta ne gördüm? TOGG'un amblemini gördüm. Bir önceki videomda zaten görürsünüz. Onun görüntüsünü de şey yaptım. Amblemi var büyük bir fabrikanın önünde. Tabii TOGG'un bayrağı var. Bir de o fabrikanın bayrağı vardı. Ama zaten zoomladım onu, orada bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan böyle stand almak istersen herhalde kiralıyorsun arkadaşlar. Dün uçaktan indik arkadaşlar. Tabii memleketim sıcacık. Dünkü gün sıcaktı yani, sabahtan belliydi. İndik uçaktan Stuttgart'a. Buz gibi hava, yağmur yağıyor. Bugün dersen aynı. Yani burada havalar, arkadaş öyle diyor ya, burada havalar dedi Mayıs'ın sonuna kadar böyle gider diye söyledi zaten. Yağmur olur. Daha sonra 1-2 ay sıcak, güneş gelir. O da tabii nemli olarak bunaltıcı bir sıcak oluyor, nem oluyor arkadaşlar. Bu kadar yağmuru kaldıramaz yani. Evet. Burası da şehir merkezine yakın bir yer arkadaşlar. Ay motora bak, BMW bak bir daha. Üzerini kapatmış. Böyle. Öyle zaten öyle şey yapılmış herhalde. Güzel. Şimdi burada bir masaj yaptırmak istiyorsan onun bilgisini vereyim arkadaşlar. Tayland masajı 70 euro arkadaşlar. Haberiniz olsun, onun da bilginiz olsun, 70 euro. Bir saat Thai masaj dedikleri. Thai masaj böyle söyleniyor. Ama bu Tayland'a gideceksin, orası yine yani tıraş oluyorsun, adam senin, yani bir saç tıraş oluyorsun, adam seni orada bedava masaj yapıyor. Çocuk ayakkabıları arkadaşlar. Ana spor ayakkabıları 39 yani 40 euroya, 65 euroya, 50 euroya. Çantaları da var 45 euroya. Çocuklar için bunları.
Bunlar da sandalye takımı burada. Yaz geldi tabi. Onun için ya sandaletler de çıkmış 65 liraya. 60 liraya. Yani euro arkadaşlar. Lira demiyorum. Euro diyoruz. Gördüğünüz gibi burada da çocuk ayakkabıları da olsa pahalı arkadaşlar. 60-65 o kadar yani 50-55 öyle yani. Bunlar şimdi yazlık çıktı ya. Biraz pahalıdır ama sezon bitimine bunların hepsinin indirimi oluyor arkadaşlar. Bindirimi olmuyor. Aynen öyle. Yani burada hep indirim var. Bindirim yok. Bunlar da yani ne sattın ilkten güzel. Satamadın. Ondan sonra başına alıyorsun indirimler beraber. Buralar çok daha güzeldi. Böyle modernize ettiler. Affedersiniz ettiler yani. Mahvettiler. Yani eski haliyle bıraksalar daha iyiydi. Yeni haliyle mahvetmişler. Şehir giderek, giderek güzelleşiyor mu daha mı kötü oluyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. Orada çocukların oynamak için park alanı var arkadaşlar, su altında kalmış. Az bir yağmur yağdı. Dün biraz, bugün biraz. Demek ki sadece benim ülkemde değil burada da bakmıyorlarmış. <laughs> Aynen arkadaşlar. Eski bir ev ya. Şuraya bakın. Ağaç ev. Ya burada bunlar ünlü arkadaşlar. Ama yaşayan var işte. Yani 1000 yıllık da olacak, 300 yıllık, 500 yıllık da olacak yine burada yaşıyorlar arkadaşlar. Yani o zaman o kadar sağlam yapmışlar. Bakın arkadaşlar ev ne kadar eski. Bir de üstünü sarı yere görün. Düzeltmişler. Onun üzerinde yaşıyorlar. Vay Almanya'nın haline bak. Eski ama altında da bar var, işletme var yani. Vay Almanya bitmiş arkadaşlar. Yani Almanya'nın halini görüyorsunuz. Eski püskü evleri yeniliyorlar, tamamdır. Değişik.
Şurada kebap pizza yazıyor arkadaşlar. O da yeni açılmış. Aslında biz şu karşıdakinden yiyoruz. Ama burası yeni açılmış. Bunu da bir denemek lazım. Yani bu da güzeldir. Yani bilmiyorum ama benim anladığım kadarıyla, duyduğum kadarıyla güzelmiş. Burada yiyen var arkadaşlardan sorduk. Yani ilk önce bilgi alıyoruz, sonra geliyoruz arkadaşlar. <coughs> Neyse. Dolmuş burası arkadaşlar. Yani yabancılarla taşmış yani. Yine yeni yeni yabancılar görüyoruz. Tanımadığımız, bilmediğimiz insanlar bir sürü. Büyük bir ev yapmışlar bunu ha. Vallahi adamlar büyük büyük yapıyor, kaldırıyor. Bu parayı nereden buluyorlarsa. Ha onu burada verdiler herhalde, firma yapıyor. Sonra kiraya veriyorlar böyle. Ama burada arkadaşlar şimdi bir ev olacak. Bir evin kiraya vermesi yani yılda bir eve en az 5-6 bin euro vergi veriyorsun. Benim bildiğim kadarıyla adamlar bıkmış yani, biz diyorlar. Hani evimiz var ama vergi vermekten bıktık diyorlar. Yani adamlar vergi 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 canımıza geçti diyorlar. Burada meşhur burada bu pekara dedikleri şey yani ekmek pişiriyorlar. Ama her 3 adımda 4 adımda bir arkadaşlar böyle bol bol. Bunlar böyle ayaküstü atıştırmayı da çok seviyor. Yani sokak şeyi yok burada ama ayaküstü atıştırıyorlar, giriyorlar. Lebekezi diyorlar, alıyorlar lebekeze. Yani o biz de ondan yemiyoruz arkadaşlar. O lebekez dediklerinden yemediğimiz için biz de sokak lezzetleri tanıtımını yapamıyoruz. Hamur işi bize uzak. Dostlarım sizlere bugün şöyle ufak bir şehir tanıtımı yapmak istedim. Çünkü bizim hava, memleketteki havayla buradaki havanın durumunu aktardım. Yani bizdeki hava şu an 26-27 derece. Burada 12-13 derece arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Sabah biraz hava böyle ılır gibi oldu. Sonra bir yağmur, sonra öyle açıldı. Sonra tekrar bir yağmur. Böyle arkadaşlar. Bakın dostlar. Burası bir okul bahçesi. Şu ağaçların güzelliğine bakın burada. Şimdi okulun bahçesine girdim böyle. Görün. Burada okullar nasılmış. Oturma bankları var. Şurada okulun önü. Burada tavuk horoz var. Her şey var. Bakın bakın arkadaşlar. Burada tavuk besliyor çocuklar. Tavuğun ne olduğunu bilsin yani.
Oyun parkları var orada. Evet bakın. Ya adamlar, çünkü şehirde yaşıyorsun ya. Hani tamam köyde yaşasan köydekiler çoğu besliyor. Var ama buradaki kasabada yaşayanlar bunu bilmediği için kitaptan görüyorlar ve onun ne olduğunu da biliyorlar ama canlı olarak gördükten sonra farklı. Dostlarım, hava açıyor galiba. Yarın inşallah güzel bir hava olur. Yani biz de içimiz ısınsın artık ya. Abim Eylül, Ekim ayında başlıyor buradaki soğuklar. Tabi görüyorsunuz Mayıs ayının başındayız. Ve hala soğuk gidiyor ya. Yağmurdur şey derken. Tamam yağmur yağsın. Yağmasın değil ama yani gün aşırı yağmur yağmak ne demek ya. Burası da arkadaşlar hemen şehrin dışı ama şehrin merkezine 4-5 dakika mesafede. Ve gördüğünüz gibi güneş de gelmek üzere. Evet. Yavaş yavaş hava kendini açıyor arkadaşlar. Güneş birden gelmeye başladı. Bakın. Şimdi burada bir evin bahçesinde şu sigara boksu var arkadaşlar. Bakın buraya kartı sokuyorsun. Tamam, buraya bozuk parayı koyuyorsun. Buraya da kağıt paraları veriyorsun. İlk önce diyor ki bakın kartı koy diyor. Ama diyor çipli olacak diyor. Demir para istersen bunu ödeyebilirsin, istersen bunu ödeyebilirsin diyor. Ya bu kart ne için? İşte karttan da çekebiliyorsun o anlamda. Hangi sigaraya basıyorsan, hangini istiyorsan buradan çıkıyor arkadaşlar. Evet, sigaranın fiyatları Elem mavi 22 adet 8 euro arkadaşlar. Böyle 10 euroya var. 8.20'ye var. Yani adetine göre sigara var. Sakın sigara içmeyin arkadaşlar. Sigara öldürür. Neyse dostlarım. Eğer kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir beğeni. Diğer arkadaşlar da videoma ulaşabilir. Beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.